يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين ما.
Zamanında İmam e, Ebu Yusuf daha talebeyken bir gün hamama gidiyor. Umumi hamam. Çok fakir. Sabunu bile yok yanında. Ee, ve oradaki kırıntı sabunları topluyor. Ufak ufak sabunları toplayıp böyle biraz sabun yapıp onunla banyosunu yapıyor. Ondan sonra biraz da kirli elbisesi falan var. Onları da yıkıyor. Çıkacak için para lazım tabii. Hamamcı para istiyor. Diyor ki ben diyor işte talebeyim, param da yok. İşte yani daha sonra versem falan gibi böyle şeyler söyleyince olmaz diyor adam. Cübbeni bırak da git diyor buraya. Talebe cübbesi, şerefli yani ilim talebesi cübbesi. Evvelden böyle hocaların ve talebelerin kılık kıyafeti farklı olurmuş yani. Halk saygısızlık yapmasın diye. Osmanlı'da mesela öyle. Mesela şu an İran'da halen öyle. Yani alimlerin kılık kıyafeti farklı. Maksat alim olduğu bilinsin de halk cahillik yapıp da birisi söver, sayar, biri tokat vurur, biri bilmem ne yapar. Böyle bir şey olmasın diye böyle belli ederlermiş yani. Böyle bunda bir cübbesi var kendine has. Bunu bırak demiş burada. Çok zoruna gitmiş. İlim talebesi cübbesini bırakıyor, elbisesini bırakıyor. Bırakmış gitmiş. İmam-ı Azam demiş, bakmış ki böyle çocuk çok üzüntülü. Demiş oğlum bir şey mi oldu? Demiş hocam işte böyle böyle yani ben demiş param yoktu. Hamamcının parasını veremedim. O da benim cübbeme el koydu. Çok zoruma gitti demiş yani. İmam-ı Azam üzülme oğlum filan diyor. Para gönderiyor hamamcıya. Versin diyor cübbeyi. Neyse aradan yıllar geçiyor. Aradan yıllar geçiyor. İmam Ebu Yusuf koca bir alim oluyor. Ee, bu adam da hamamcı da çocuğu olmuyormuş. Allah'a işte adakta bulunmuş demiş ya Rabbi sen bana bir çocuk verirsen öyle bir e, yani koyun keseceğim ki e, boynuzu yedi karış uzunluğunda. Allah da vermesin mi çocuğu? <laughs> Çocuğu olmuş.
Ondan sonra şimdi böyle bir koç arıyor, bulamıyor. Öyle bir koç dünyada nerede bulunacak? Hocalara soruyor, vallahi diyorlar biz bunun fetvasını bilmiyoruz. Sen böyle adakta bulunduysan adağını yani mümkün olduğu kadar yapmak zorundasın. Aramak zorundasın filan. Ondan sonra biz bilmiyoruz yani bu iş çözümüne. Herkes bir hocaya gönderiyor, bir hocaya gönderiyor filan. Kimse çözüm yok, çözüm bulamıyor. Ondan sonra hatta bazıları korkutuyor, bak çocuğun ölür ha filan diyorlar. Adağını yapmazsan çocuğunu kaybedersin filan. Bu korku içerisinde iken bir gün bir de diyor ki filan yerde bir hoca var diyor işte, git ona danış diyor. İmam Ebu Yusuf'a gönderiyor yani. Geliyor, geliyor bakıyor, İmam Ebu Yusuf onu tanıyor. Tabi o onu tanımıyor. O zaman daha çocukmuş. Koca adam olmuş. Tanıyamıyor adam. İmam Ebu Yusuf meseleyi dinliyor. Diyor ki bir şartım var diyor. Sana diyor cevabını veririm. <laughs> Bir şartım var diyor. Söyle hocam diyor o da. Diyor ki sana bunun cevabını verdiğim zaman sen diyor şehrin ortasında bir hamam yaptıracaksın. Ve su sabun bedava olacak diyor. Kimseden iyi para almayacaksın. Adamcağız ne yapsın peki hocam diyor. Ondan sonra diyor ki sen o adakta bulunurken dedin mi ki benim karışımla beş karış? Yok diyor adam. O zaman diyor çocuğun diyor karışıyla beş karış ölç. Hile şer'iyye dedikleri işte buna benzer şeyler. Hile Türkçe'de kullanılışı kötü manada kullanılıyor. Sahtekarlık gibi, hilekarlık. Arapçada hile çare bulmak demektir. O bizim bildiğimiz sahtekarlık hud'adır o Arapçası. Yani hile şer'iyye, şer'i hile bulmak. Yani şer'i çözüm yolu, kanun çözüm yolu yani. İşi kitabına uydurmak yani. Mümkün olduğu kadar yani yol varsa. Tabii yol varsa, yoksa yok. Diyor sen dedin mi yani benim karışımda beş karış? <laughs> Yok hocam diyor öyle bir şey demedim. O zaman diyor o doğmuş olan çocuğunun karışıyla beş karış ölç bir tane koyun kes diyor.
Yedi karış mı beş karış mı neyse işte. <clears throat> Ve sana, o adam tabi seviniyor, madem böyle bir yolu varmış. Hocam Allah sana razı olsun falan filan. Diyor ki İmam Ebu Yusuf, beni tanıdın mı diyor. Yok diyor. Hocam ben senin diyor, sen büyük adamsın, ben seni, ben kim, seni tanımak kim? Diyor ben hani diyor hatırlıyor musun? Böyle böyle bir olay olmuştu. Sen benim cübbeme el koymuştun. İşte ben o çocuğum diyor ya. Ya adam tabi perişan oluyor. Akla gelir mi yani? Bugün küçük gördüğün birisi yarın karşına nasıl çıkacak kim bilir. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri onu küçük görmüşlerdi. Bu ne ki babamız bunu çok seviyor. Asıl sevmesi gereken biziz. Babamız bunamış mı ne anlamıyor. Bizi, bizi seveceğine bunu seviyor diyorlardı. Allah tuttu onu peygamber yaptı. Sonra da memleketin padişahı yaptı. Onlar yerinde saydılar. Rezil rüsvay oldular. Allah istediğini rezil eder, istediğini vezir eder.